İki tane, dört tane 19'luk traves civatasını gevşettikten sonra travezi belli bir boyuttan aşağı indirdikten sonra direksiyon kutusu önümüze çıkar. Direksiyon kutusu da bu. Direksiyon kutusunun bağlantı cıvataları üsttedir. Bağlantı cıvatalarını da söktüğümüz gibi bir de rekollar var. Rekolların bağlantı cıvatası onluktur. O onluğu söktüğümüz gibi direksiyon kutusu boşa çıkar ve içeriden mafsal var. Direksiyon kutusunun mafsalı. O da iç kısımdan sökülür. Yani ön kapıdan. O mafsalı söktüğümüz gibi kutuyu aşağı indiririz. Önümüze alırız. Sıkıntısı örneğin yağ kaçağıysa direksiyon kutusunu temizledikten sonra yağ kaçaklarını kaldırırız. Veya boşluksa bundaki beyin dediğimiz boşluklar olur. O beyin boşluklarını kaldırırız. Kutu sökülme teknikleri böyle. Basit bir yöntemle söküyoruz. Yani bizdeki bir araba en fazla yarım saat bilemedim bir saat içinde sökülür. Tamiri de yarım saat, bir saat dersek 2 saat içinde arabayı teslim ediyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde işimizi bitirir, temiz bir şekilde teslim ederiz.